Yaşamı boyunca özgürlük derdi. Bağımsız olmaktı onun tüm derdi. Kısa yaşamında murada erdi, erdi Cumhuriyet 100. yıla, erdi Cumhuriyet 100. yıla.
Şimdi de söze ara veriyoruz. Saz diyoruz, ozan diyoruz. Bilecik'ten, Bilecik'in güçlü sesi, güçlü yorumuyla halk ozanımız Aşık Ziya Var. Buyurun efendim, sahne sizin.
Yurdumuzun dört bir yanından gelen şiir yürekli dostlar, şu anda Ankara salonumuzda maşallah bahar geldi, çiçekler açtı. Yurdumun her köşesinden rengarenk çiçekler bu salonda. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. 100. yıl programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, Türk dünyasından 102 şiir yürekli, kalem ehli büyük üstadların hep bir arada olduğumuz ve değerli kardeşlerim sevgili Fatma Özger Bilgiç ve Orhan Uyanık kardeşimin her zaman olduğu gibi yine bizleri asrın kitabı diyebileceğimiz ve asra şahitlik edecek ve edebiyat dünyamızda yüzyıllarca kalacak çok kıymetli bir esere imza attık. Öncelikle Orhan kardeşimle Fatma kardeşime böylesi bir esere bizleri buluşturdukları için canı gönülden teşekkür ediyorum. Tabii ki siz katılımcı tüm dostlarıma da gönülden teşekkür ediyorum. Evet, sözü fazla uzatmayalım, vaktimiz dar. Teller ne der, diller ne der, öyle yapalım.
Dört bir yandan çıktık yola, Ankara'da verdik mola. 100. yıl kutlu ola, hoş geldiniz, hoş geldiniz. 100. yıl kutlu ola, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ankara'ya hoş geldiniz. Davet aldık, akın ettik, uzakları yakın ettik, sevgileri yekün ettik. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Başkente de hoş geldiniz. Orhan kardeş, Fatma bacı, gönüllerin dost ilacı. Orhan kardeş, Fatma bacı, gönüllerin dost ilacı. İkisi de başlar tacı. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. İkisi de başlar tacı. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Düşmanlara patlayalım, yüzyılları katlayalım, Cumhuriyeti kutlayalım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Cumhuriyeti kutlayalım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Gecemize hoş geldiniz. Aşık Ziya sazındayız, şairlerin sözündeyiz, atamızın izindeyiz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Atatürk'ün izindeyiz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ankara'ya hoş geldiniz.